Merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün yeni bir bisiklet incelemesiyle tekrar birlikteyiz. Ee, bu bisiklete birkaç arkadaş bana tanıtmamı ve fikirlerimi e, söylememi istedi. O yüzden sizlere bu videoyu paylaşıyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Bu bisiklet normaldeki e, bizim tanıttığımız elektrikli bisikletlerden biraz farklı. E, birkaç farklı özellikler var. Bunları sizlere e, tek tek anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Özelliklerine geçelim isterseniz. Özellikle bu bisiklette dikkatimi çeken e, ilk şey arkadaşlar minik olması. Kullanım olarak kolaylık sağlayabilir. E, sağa sola götürürken, arabanıza koyarken, tatile giderken veya eve çıkartırken bu küçüklük sizin işinize yarayacaktır. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Küçük olduğu için birkaç arkadaş bana uyar mı uymaz mı şeklinde e, sorular sordu. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar bunu. Normalde bu bisiklet küçük, doğru. on altı e, inç alüminyum janta sahip. Görmüş olduğunuz gibi on altı inç. Normalde minimum katlanır elektrikli bisikletler yirmi inç oluyordu. Ancak bu bisikleti on altı inç olarak yapmışlar. E, kadrosu küçük ve dediğim gibi küçük olması kullanışlılık, e, kullanışlı olmasını gösteriyor. Ancak böyle çok uzun boylu kişiler de bunu e, süremez diye düşünüyorum. Ya da çok uzun mesafeler kat edemez. Mesela bu bisikleti alıp her gün ben işe gidip geleceğim diye alınırsa doğru olmaz. Ancak ara sıra giderim, kullanırım e, diyorsanız ve e, kullanım kolaylığı olsun, gün içerisinde birkaç yere gidip gelirim, işimi görür diyorsanız bu bisikleti alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü fiyat olarak da çok uygun, altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L ve peşin fiyatına e, bu taksit arkadaşlar. Genelde biliyorsunuz hani taksitli olduğu zamanlar üstüne vade farkı geliyor. yedi bin liralık olan ürün yedi bin yedi yüz yedi bin sekiz yüz liraya çıkıyor. Ancak burada bu söz konusu değil. altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye dokuz taksitle alabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir avantaj. Özellikle boyu kısa olan kişiler bu bisikleti tercih edebilir. Ee, boyu kısa olanlar da gayet iyi e, kullanacağını düşünüyorum. Onun dışında ben e, birkaç tane örnek göstermek istiyorum arkadaşlar. Ayrıntılı batarya ve motor durumunu anlatmadan önce internetten araştırdım. Bu tarz küçük bir bisikletle nasıl görünürüz şeklinde. Şimdi size o resimleri göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bayanın yanında gayet kibar, şık ve küçük bir şekilde duran bir bisiklet. Yine on altı inç jant. Yine burada bayan sürerken bisikleti.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da e, bir erkek şahıs sele borusunu yükselterek kendisine uygun bir şekilde kullanıyor. Aynı şekilde burada da örnekler çoğalabilir arkadaşlar. Ben sizin için internetten araştırdım. Bu tarz örnekleri buldum. Sizler de bakarak e, özelliklerini görebilirsiniz. Yani genel olarak bu şekilde görüneceksiniz arkadaşlar. Bu resimdeki nasıl görünüyorsa siz de o şekilde görüneceksiniz. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Hani normal bisiklet gibi de kullanabilirsiniz. Ancak elektrikli bisiklet gibi biraz küçük olacak. Bu da benim kendim kullanmış olduğum elektrikli bisikletim. Jeep marka R X beş model elektrikli katlanır bisiklet. Bu bisiklet arkadaşlar yirmi inç jantı var. Ancak fat bike kalın tekerlek olduğu için ve iri bir cüssesi var. Yani bu bisikletle e, çok daha e, sağlamlık gösteriyor ve iri bir bisiklet. Yani daha uzun boylular kullanabilir. Normal şartlar altında bunu alabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bunu ben aldığımda on bir bin T L'ye gelmişti BİM'e. Şu an on beş bin bantlarında on üç, on beş, on yediye kadar çıkan fiyatlara e, sahip. O yüzden de pahalı. Haliyle o yüzden bu bisikleti almak isteyebilirsiniz. E, Kuba marka S on beş elektrikli bisikleti almayı düşünebilirsiniz. altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L sizi idare eder dediğim gibi. Şimdi ayrıntılı özelliklerine geçelim. Size uygun mu uygun değil mi onlara bakalım arkadaşlar. Öncelikle bataryadan başlayalım. Biliyorsunuz ki elektrikli bisikletlerde en önemli şey batarya, motor ve ekrandır. Bataryası otuz altı volt yedi nokta sekiz amper gördüğünüz gibi. otuz altı volt yedi nokta sekiz amper. Benimki on nokta dört amper. Yine otuz altı volta göre ayarlanmış ve pedal destekli olarak yaklaşık kırk kilometre kırk beş kilometre yol yapabiliyorum. Bu bisikletin de küçük olmasından kaynaklı, hafif olmasından kaynaklı gördüğünüz gibi yirmi kilo net ağırlığı var. Ee, hafif olmasından kaynaklı yine aynı kilometrelere gideceğini düşünüyorum. yedi nokta sekiz amper biraz düşük ancak yine sizi e, otuz kilometre civarlarında götürecektir şehir içerisinde kullanımında. Ve maksimum ağırlık yüz yirmi dört kilo diyor arkadaşlar. Toplamda yüz yirmi dört kiloluk bir e, ağırlık taşıyabilir. Aslında kilolu arkadaşlar da kullanabilir bunu. Kadro kalitesi yine güzele benziyor. Ancak küçük olduğu için sıkıntı yaratabilir sadece. Maksimum hız yirmi beş kilometre hız diyor ve şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Genelde elektrikli bisikletlerde parametre ayarlarına girerek bu hızı yükseltebiliyoruz. Ancak bu bisiklette e, L C D ekran yok arkadaşlar. L C D ekranı göremedim. L E D gösterge paneli gördüm. Görmüş olduğunuz gibi L E D gösterge paneli. Sadece buradan e, hız normal kendi hızını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ekstradan parametre ayarlarına girilerek yapılacağını düşünmüyorum. Onu öncelikle belirteyim. Yani şehir içinde de yirmi beş kilometre standartlarda uygun.
Sürüş mesafesini az önce bahsetmiştim. yirmi beş otuz beş kilometre yazmışlar zaten. Ben de otuz kilometre civarında gideceğini düşünüyorum. Şehir içi konforlu koltuk diyorlar. Sanırım iyi bir koltuk seçmişler ki bu özelliği yazmışlar. Ama genelde e, BİM'de, A yüz bir'de satılan elektrikli bisikletlerin koltukları çok rahat olmuyor. Ya kılıf alarak kullanıyorsunuz ya da e, koltuğu değiştirerek kullanabiliyorsunuz. Yine bunu aldığınızda deneme şansınız olursa bakarsınız. Şarj süresi üç dört saat arkadaşlar. yedi nokta sekiz amper olduğu için üç dört saat içerisinde lityum bataryalar, e, lityum piller doluyor. on altı inç alüminyum zaten başında da söylemiştim. Bu bisikletin küçük olmasındaki başlıca neden hem kadrosu küçük hem de e, alüminyum jantları küçük. Ayrıca jant telleri kullanılmamış arkadaşlar. Burada dökme e, tel kullanılmış. Yine ön ve arka tarafta disk fren var. Mekanik disk fren. Son zamanlar zaten elektrikli bisikletlerin çoğunda bu kullanılıyor. Hidrolik kullanılmıyor çünkü pahalı. V fren kullanılmıyor çünkü elektrikli bisiklete e, uygun değil. Onun için disk, mekanik disk fren kullanılıyor. Ayrıca bu bisiklette bir şey daha çok dikkatimi çekti. Bu bisiklette vites yok arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı veya yedi viteste oluyor genelde elektrikli bisikletler. Bu bisiklette vites olmadığı için yokuş yukarı çıkarken vitesi düşüreyim daha yumuşak gideyim diyemeyeceksiniz. Ya da yokuş aşağı giderken vitesi arttırayım daha e, vitese pedalı hissederek gidebileyim daha hızlı arttırayım diyemeyeceksiniz. Tek düze e, gidilecek bir e, bisiklet olarak yapmışlar. Zaten şehir içi olarak genelde geçiyor. Böyle çok yokuşlu bir yerde e, vites düşürerek kullanamazsınız ama bu şekilde de yine çıkacaktır tabii ki de. Çünkü hafif bir bisiklet. Diğer özelliklerine bakalım. L E D ön aydınlatma diyor arkadaşlar. L E D ön aydınlatma zaten standart. Benim kendi bisikletimde göstermiştim az önce. Bendeki de e, aynısı ve akşamları gayet güzel aydınlatma sağlıyor bu ön farlar. Yine L E D arka aydınlatma. L E D arka aydınlatma da ışığı açtığınız zaman ön taraftaki e, farı açtığınız zaman bu da devreye giriyor ve yanıyor. Arka taraftan gelen araçlar için uyarı niteliğinde. Mekanik disk frenden bahsettik. E, L E D göstergeden bahsettim. L C D ekranının olmadığını ve katlanabilir gidonu var arkadaşlar bu bisikletin. Bu bisikletin diğer bisikletlerden farkı kat-, bu direkt katlanmıyor. Ortadan ikiye katlanmıyor ancak gidonu sadece katlanıyor. Görmüş olduğunuz bu kısımdan katlanarak, e, küçük bir hal alabiliyor. Sele borusunu da yine indirerek, zaten kendisi küçük olduğu için katlama özelliğini koymamışlar. Bence güzel de yapmışlar. Zaten kendisi küçük olduğu için her yere sığacağını düşünüyorum. Ayrıca bataryadan bir şey daha bahsetmek istiyorum. Batarya burada dışarıda gördüğünüz gibi, e, kadronun ortasında ve üst kısma yerleştirilmiş şekilde, e, görülüyor. Diğer özelliklerde zincir ve, e, vites kısımlarına bakalım. Pedal kısımlarına bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi vites değiştirici, aktarıcı yok. O yüzden tek vites görmüş olduğunuz gibi.
Ayna kolu ve pedalları da bu şekilde görünmekte. Genel anlamda e, bu şekilde arkadaşlar bisiklet. Özelliklerini hepsini söylediğimi düşünüyorum. Ee, yine de sizin sormak istediğiniz sorular olursa bana açıklamalar kısmından sorun. Ben sizi yine aydınlatayım. İnşallah e, BİM'e geldiği zaman da alıp kutusunu açarak size net bir şekilde bilgileri vereceğim arkadaşlar bu bisikletle ilgili. O videomu da takip edin lütfen. Ee, yakın zamanda geleceği için e, BİM Market'e bu elektrikli bisiklet arkadaşlar size öncesinde tanıtmak istedim. Ee, ekran görüntüleri üzerinden. Ee, yirmi dokuz Temmuz günü BİM'e gelecek bu bisikletler arkadaşlar. Fiyat olarak dediğim gibi uygun. altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye hiç bisiklet kalmadı artık. Ee, kısa kullanımlar için, şehir içi kullanımları için uygun olduğunu düşünüyorum. Küçük, e, şirin bir bisiklet. Hani üzerinize, üzerine binip de gezdiğinizde dikkat çekebilirsiniz. Ayrıca e, dediğim gibi altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatı da çok uygun. Bu fiyattan e, elektrikli bisiklet artık almanız pek olası görünmüyor. En son yaklaşık iki ay önce Speedlight modeli e, BİM'e, BİM'e gelmişti arkadaşlar. O modelden sonra e, zaten o fiyat, onun da fiyatları arttı. O modelden sonra bu fiyatın da uygun olduğunu ve e, bu bisikletin de kısa kullanımlar için, şehir içi kullanımları için e, uygun olduğunu düşünüyorum. iki yılda garantisi var e, bisikletin. Bunu değerlendirebilirsiniz dediğim gibi. E, bunun dışında söyleme, söylemek istediğim başka bir konusu yok arkadaşlar. Dediğim gibi bana e, soruları sorun. Ben size cevap veririm. BİM'e geldiğinde de tekrardan bisikleti alarak e, size gerçek görüntüsüyle beraber bilgilerini vereceğim. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, videoyu beğendiyseniz beğenerek kanalıma da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.